Merhaba arkadaşlar, ikinci ünitenin son videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda konumuz veri analizi. Veri analizini bir videoda bitirmeyi planlıyorum. Bu konumuzda neler göreceğiz? Tabii ki çizgi ve sütun grafiklerini hatırlayacağız. Geçen senelerden bildiğiniz üzere çizgi ve sütun grafikleri e, bizim elde ettiğimiz verileri göstermemize yarıyordu. Peki neler yapıyordu? Verileri özetliyordu bize aslında ve de verileri daha hızlı şekilde anlamamızı ve yorumlamamızı sağlıyordu. Bizim için aslında bir kısa yol gibi düşünebileceğimiz şeylerdi grafikler. O halde hemen ilk örneğimizle başlayalım. İlk örneğimizde gördüğünüz üzere çizgi ve sütun grafiği çizeceğiz. Bir tanesine sütun grafiği, bir tanesine de çizgi grafiği çizeriz. Hemen bakalım bizim verilerimiz nelermiş ilk başta onu inceleyelim. Bakıyorum, su faturası ve elektrik faturasından bahsetmiş bize. Hemen inceleyelim. Nisan, Mayıs, Haziran aylarında gelen su faturalarını yazmış. Nisan, Mayıs, Haziran aylarında gelen elektrik faturalarını yazmış. Hemen bakıyorum. O halde ben iki tane aslında grafik oluşturuyorum. Bir grafiğin içerisinde iki değer var. İlk başta sütun grafiğini yapacağız dedik. Sütun grafiğini nasıl yaptığımızı hatırlayalım. Sudan başlayalım. Nisan ayında su faturası kırk beş gelmiş. Hemen Nisan ayı kırk beş. kırk beşlik şurası tam ortası değil miydi? Evet. Su faturası için hangi rengi kullanmamı istemiş? Turuncu rengi. Dikkat edin arkadaşlar. Bakın, elektrik ve su gibi iki tane farklı şeyi inceliyorsam iki farklı renk kullanacağım. Ayrıca ay ve fatura gibi iki farklı değeri de birleştirdiğim için alt tarafa ayları yazdım. Sol tarafa da fatura değerlerini yazdım. Hemen Nisan ayından bir tane bu sütun grafiğimiz olacaktı. Sütun çıkartıyorum. Şöyle turuncu kalemle şuraya kadar olacak. kırk beşe kadar tam gelecek. Ortasında şöyle birazcık boyayayım. Nisan ayının su faturasını göstermiş olduk. Nisan ayında bir de bize ne faturası gelmiş? Elektrik faturası gelmiş. Ne kadar gelmiş? elli beş. Hemen elli beşi buluyorum. altmışta ellinin tam arası. Şöyle uzatıyorum birazcık gösterebilmek adına nokta nokta yaptım. Hemen su faturası için de yeşil renkli kalemi kullanmamı söylemiş. Kullanalım. Hemen Nisan ayının üzerine bir de su faturası için yeşil renkli sütunumuzu çiziyorum. Bakın bunlar aslında sütundur. Sütun grafiğini ismini veren bu üzerine çizdiklerimiz şekillerdir. Ortasında boyuyorum ve tamamlamış oluyorum. Devam edelim, Mayıs ayına gelelim. Mayıs ayında su faturası ne kadar? elli T L. Hemen elliden şöyle bir çizgi ulaştırıyorum. Mayıs ayının hizasına gelecek şekilde şu an yeterlidir sanırım. Su faturası için turuncu renkli kalemimi kullanıyorum. Şöyle dümdüz bir çizgi. Devamında bir sütun oluşması için yanında bir çizgi daha. Ortasında boyuyorum.
Ve tamamlanmış oluyor. Evet, Mayıs ayında bir de ne faturası gelmiş? Elektrik faturası. Elektrik faturası için yine yeşil kalemimi çıkardım. Bakıyorum tablomdan Mayıs ayında elektrik faturası elli T L gelmiş. İkisi de aynı gelmiş. Benim için daha kolay olacak. Hemen aynı boyda iki tane sütun yapmış olacağım. Şöyle içinde boyayayım. Boyaması birazcık uzun sürüyor. Evet, Haziran ayına gelelim. Haziran ayında elektrik, pardon, su faturası ne kadar gelmiş? kırk T L. Hemen kırktan bir çizgiyle şöyle yerimi gösterebilmek adına, nereye kadar çıkacağını gösterebilmek adına küçük nokta nokta yaptım. Su faturasını gösterebilmek için turuncu kalemimi kullanıyorum. Hemen Haziran ayından bir tane sütunumuzu çiziyorum. Ve içerisini boyuyorum. Çok güzel. Gelelim elektrik faturasına. Haziran ayında elektrik faturası ne kadar? altmış T L. Hemen altmıştan şöyle bir nokta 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 götürüyorum. Tam Haziran'ın üzerine gelecek şekilde olsa yeterli benim için. Hemen orada da bir sütun grafiği çizeceğim. Şöyle yapıyorum. Sütunumuzu oluşturduk. Şöyle içlerini biraz daha güzel boyayayım. Tamamdır arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi sütun grafiğini bu şekilde oluşturuyoruz. Bir de bunun yorumlaması var. Hemen bakıyorum aslında nasıl yorumlayabilirim. İlk başta dedim ki aylara göre elektriği yorumlayayım. Nisan ayında elektrik elli beş lira gelmiş. Mayıs ayında kırk beş lira. Haziran ayında altmış lira. Haziran ayında belli bir yükseliş var. Bunu belki bir sebebe bağlayabiliriz kendi faturalarımızı incelediğimizde mesela. Su faturasına gelelim. kırk beş, elli, kırk gelmiş. Haziran ayında su faturası gördüğünüz gibi düşmüş. Buradan değişik yorumlar çıkartabiliriz. Soruda ne sorulduğuna bağlı. Hemen bir de bunları çizgi grafiğinde gösterelim. Çizgi grafiğinde gösterebilmek için ilk başta noktaların yerlerini belirliyorum. Nasıl mı? Hemen Nisan ayından başlayalım. Nisan ayı sudan, su faturasından başlayalım. Nisan ayı su faturası kırk beş T L. Hemen kırk beşe gelecek şekilde şurada bir nokta belirledim. Burayı hemen şöyle turuncu noktayı buraya koyalım. Devam edelim. Yine sudan devam edeceğim. Mayıs ayına bakalım. Mayıs ayında su faturası ne kadar gelmiş? elli T L. Hemen elli T L'yi şöyle Mayıs ayının üzerine gelecek şekilde ayarladım. Mayıs ayının tam üzerinde olduğunda ise oraya bir nokta koydum. Devam ettim. Haziran ayında su faturası ne kadar gelmiş? kırk T L. Hemen kırk T L'yi Haziran'ın üzerine gelecek şekilde nokta noktayla götürdüm. Oraya da bir nokta koydum. Ve ben bu noktaları birleştirdiğimde oluşan grafik çizgi grafiği oldu. Bakın çizgi grafiğini de yorumlamayı birazdan göstereceğiz. Hemen bir de elektriği gösterelim bu arada. Elektrik Nisan ayında elli beş T L gelmiş.
elli ile altmışın tam ortası Nisan ayının üzerine gelecek şekilde yeşil noktamı koydum. Çünkü yeşil elektriği gösteriyordu bize. Devam ettim Mayıs ayı. Mayıs ayı elli T L'ye gelmiş. Zaten elliyi işaretlemiştik tam Mayıs'ın üzerine. Bir de buraya yeşil bir noktada koyacağız. Haziran ayına gelelim. Haziran ayında elektrik faturası altmış T L'ye gelmiş. altmış T L'yi Haziran'ın üzerine gelecek şekilde götürdük. Oraya da tam bir nokta koyduk. Hatta şöyle ayları da belli edebilmek adına buralara da nokta noktalar koyabiliriz. Hemen şöyle. Evet. Şimdi noktaları çizgiyle birleştirmek kaldı geriye arkadaşlar. Hemen elektrik faturasının grafiğini de halletmiş olduk. Gördüğünüz üzere bakın. Nisan'dan Mayıs'a geçerken elektrik faturası azalmış. Aşağıya doğru bir grafik gidiyor. Mayıs'tan Haziran'a gidince de artmış. Yukarı doğru bir grafik gidiyor. Aynı şekilde su için de yorumlarımızı yapabiliriz. Nisan'dan Mayıs'a giderken su faturası artmış. Ama Mayıs'tan Haziran'a geçerken su faturası azalmış. Bu şekilde yorumlarımızı yapabiliyoruz arkadaşlar. Diğer örneğimize geçelim hemen. Bu örneğimiz için şöyle bir çevirmek istiyorum. Kamerayı da düzenledikten sonra sorumuza devam edebiliriz. Sorumuzda daire grafiğini çizeceğiz bu sefer. sekiz A sınıfında yapılan bir ankette öğrencilere en sevdikleri dersler sorulmuş. Bu dersleri arkadaşlar biz sorduğumuzda bir anket yaparken bir sıklık tablosuna, bu gördüğünüz sıklık tablosudur. Bir de çetele tablosuna yazabiliriz. Çetele tablosu. Gördüğünüz gibi ikisi de tablo ama birinde çizgilerle gösteriyorum öğrenci sayısını, birinde ise sayılarla. Çizgilerle gösterim yapmak aslında böyle büyük anketler yaptığında, çok büyük sayılar olduğunda çok zordur. Yani burada bile aslında mesela İngilizce yediyi gösterebilmek için yedi tane çizgi çektik. Aslında nasıl yaptığımızı da bir gösterelim. Mesela fen beş, dört tane çizgi, bir tane de yatay çizgi beş yapıyor. Böyle gösteriyoruz. Sıklık tablosu zaten normal sayılarla gösterdiğimiz tablo. Peki bu sorumuzu, bu tablomuzu daire grafiğine çevirmeyi göreceğiz bu sorumuzda. Hemen bakalım. İlk başta neye dikkat edeceğimi söyleyeceğim size arkadaşlar. Şöyle yanında da bir tane karalama kağıdı getirdim. Yan tarafta size gösterebilmek adına. İlk başta daire grafiğine çevirebilmek için şunu yapıyorsunuz. Elde edilen verilerin toplamı lazım size. Elde edilen verilerin toplamı bu dairenin tam ortasındaki üç yüz altmış dereceye eşit olacak. Şöyle dereceyi tam çevresine çizeyim. Dairenin zaten merkez açısı toplam üç yüz altmış derece. Benim verilerimin de toplamı üç yüz altmış dereceye eşit diyeceğim ve oradan oran orantıyla sorumu çözmeye devam edeceğim. Verilerimi topluyorum hemen. altı matematik, Daha sonra altı matematik, beş Türkçe, beş fen, yedi İngilizce, yedi beden. Topladığımızda bu sınıfta toplam otuz kişi varmış. Peki bu bana neyi öğretti? Şunu öğretti arkadaşlar. üç yüz altmış derece otuz kişiye eşitmiş. Ben neyi bulacağım? Derslerin tek tek derecelerini bulup buraya yerleştirmem gerekiyor. Hemen o zaman matematikle başlayayım. Matematik için M yazdım. Matematikte kaç kişi var? altı kişi var. otuz kişi üç yüz altmış dereceye eşitmiş. altı kişi kaç dereceye eşittir diye bir orantı kuruyoruz hemen. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. X çarpı otuz, otuz x eşittir altı çarpı üç yüz altmış. üçler sıfırlar sadeleşti. altı ile üç sadeleştirdim. Burada iki kaldı. X eşittir yetmiş iki. Gördüğünüz gibi matematik yetmiş iki dereceymiş. Gelelim Türkçe'ye. Türkçeyi bulmak için de aynı şeyi yapıyoruz. üç yüz altmış derece otuz kişi ise Türkçe'de kaç kişi var? beş kişi var. beş kişi kaç derece? İçler dışlar çarpımı. üç yüz altmış çarpı beş eşittir otuz çarpı x. Sıfırlar gitti buradan karşılıklı birer tane. üç ile otuz altıyı sadeleştirdim. on iki kaldı. on iki çarpı beşten de x eşittir altmış kaldı. Türkçe altmış dereceymiş. Bakın burada ben şu ipucunu da vereyim size. Türkçe ile fen'in kişi sayısı aynı değil mi? O zaman dereceleri de aynı olacak arkadaşlar. Devam edelim diğer örneğimizle. Diğer kişi şey dersle İngilizce dersinden devam ediyorum. İngilizce dersin, dersini yedi kişi seviyormuş. Hemen denklemi yine kuruyordum, kuruyorum. üç yüz altmış derece otuz kişiye eşitti. yedi kişi kaç derece? İçler dışlar çarpımı yedi çarpı üç yüz altmış eşittir otuz x. sıfır, üç, sıfırlar gitti. üç ile otuz altıyı sadeleştirdim. on iki çarpı yediden x eşittir seksen dört. İngilizce seksen dört dereceymiş. Peki bedenle İngilizcenin zaten gördüğünüz üzere bak kişi sayısı aynı olduğu için hemen neyi diyorum? Beden dersinin de derecesi seksen dört dereceymiş. Bundan sonra sadece grafiğe yerleştirmek kalıyor. Hemen matematikle başlayalım. Matematiği şöyle yetmiş iki derece, tam elimde derece ölçer olmadığı için şöyle yazıyorum. Burası matematik. altmış derece Türkçe. altmış, altmış. seksen dörder derecede İngilizce ve beden. Şöyle bedene birazcık fazla oldu, kusura bakmayın. altmış derece, altmış derece yerlerine yerleştirelim. Türkçe, fen, İngilizce, beden. Arkadaşlar gördüğünüz üzere daire grafiğini böyle oluşturuyoruz. Bir sonraki sayfamızda ise oluşturulmuş bir daire grafiği var. Gördüğünüz üzere arkadaşlar dikkat buraya, bu bir çıkmış soru. Çıkmış sorunun ben sorusu aslında biraz daha uzundu. Şöyle telefonumdan okumak istiyorum size. Bir televizyon kanalında yirmi dört saat boyunca yayınlanacak programların sürelerine göre dağılımı ve yayın sırası aşağıdaki daire grafiğinde gösterilmiştir.
Bu daire grafiğine uygun yirmi dört saatlik yayın akışını gösteren aşağıdaki bir tablo oluşturulacaktır. Bu gördüğünüz gibi yayınlanacak programların sürelere göre dağılımı. Bu da gördüğünüz gibi yirmi dört saatlik yayın akışı. Arkadaşlar bizim tablomuzda aslında şurada görüyor musunuz bilmiyorum. Programların tek tek adları da var. Ben yazmadım. Gerek yok çünkü birinci program, ikinci program diye de aklımızda kalabilir. Peki bize burada neyi soruyor? Altıncı programın yayın saatini kaçta kaç arasında olduğunu soruyor. Evet, sorumuz aslında çok güzel bir soru. İlk başta aklımıza ne gelecek? Az önceki soruda da söylemiştim aslında. Şunu söylemiştim. Verilerin, verilerin tamamının toplamı daire grafiğinde üç yüz altmış dereceye eşittir. Bize ne verilmiş peki? yirmi dört saatlik yayın akışı verilmiş. yirmi dört saat, dikkat edin. Verilen verilerin toplamı yirmi dört saat zaten. Bunu buradan anlıyoruz. Peki bizim daha böyle ayrıntılı yapabilmemiz için bu saati dakikaya çevirmemiz lazım. yirmi dört saat kaç dakikadır? yirmi dört çarpı altmıştan hızlıca yapalım. sıfır sıfır yirmi dört elde var iki, on iki, on dört topladığımızda bin dört yüz kırk dakika var elimizde. üç yüz altmış derece bin dört yüz kırk dakikaya eşitmiş. Hemen bunun içinde bir tane müsvedde kağıt çıkaralım. İşlemlerini yapabileceğimiz. Buraya çok karalamak istemiyorum. Bana neyi soruyor? Bana altıncı programın kaçla kaç arasında olduğunu soruyor. O halde zaten ben şunu biliyorum. Bakın şurada dikkat edin şuraya. İlk program sekizde başlamış. Ben o zaman ilk programın kaç dakika olduğunu bulursam üzerine eklerim bitiş saatini bulurum. İkinci programın kaç dakika olduğunu bulursam üzerine eklerim bitiş saatini bulurum. O zaman birinci programdan başlayalım. Birinci program kaç dereceye denk geliyor? otuz derece. Bize otuz dereceyi soruyor aslında. Bakın üç yüz altmış derece bin dört yüz kırk dakikaymış. Peki otuz derece kaç dakika? İşlemini yaparsak buranın kaç dakikaya denk geldiğini bulacağız. Hemen işlemimizi yapalım. İçler dışlar çarpımı bin dört yüz kırk çarpı otuz eşittir üç yüz altmış çarpı x. Birer tane sıfır gidiyor buradan. Hemen şuradan da otuz altı ile üçü sadeleştiriyorum. Burada on iki kalıyor. bin dört yüz kırkı da on ikiye böldüğümüzde yüz yirmi eşittir x. Gördüğünüz üzere birinci program yüz yirmi dakikaymış. Yani tam sekizde başladıysa yüz yirmi dakikada iki saate eşit. Tam sekizde başladıysa on sıfır sıfırda bitecek. Bu on sıfır sıfırda bittiyse ikinci program on sıfır sıfırda başlayacak. Bakalım şimdi ikinci program kaç dakika sürdü? Hemen ikinci için işlemime geçiyorum. İkinci on beş dereceymiş. Aslında şöyle yapabilirim bakın. Size bir kısa yol. Şuradan uzun uzun yapabilirsiniz. üç yüz altmış derece bin dört yüz kırk dakika. on beş derece kaç dakika deyip içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. Ama buna gerek yok. Neden gerek yok arkadaşlar? Şuradan bakın. otuz derece on beş derecenin iki katı değil mi?
Ben otuz dereceyi iki saat buldum. yüz yirmi dakika diyeyim hatta. O zaman on beş derece tam yarısı, yani altmış dakika olmaz mı? Tabii ki olur. Hemen ikinci programda altmış dakika olduğunu buldum. on sıfır sıfırın üzerine altmış dakika, yani bir saat ekledim. on bir sıfır sıfır oldu. Üçüncü programda on bir sıfır sıfırdan başladı. kırk beş derece. Şimdi on beş derece altmış dakikaydı. kırk beş derece on beş derecenin üç katı değil mi? O halde dakika olarak da üç katı olacak. altmışın üç katı yüz seksen dakika. Yani üç saat. on birde başladı, tam üç saat sürdü. on dört sıfır sıfıra kadar sürdü. Geldik dördüncü programa. on dört sıfır sıfırda başladı. Dördüncü program on beş derece gördüğünüz üzere. on beş derece zaten altmış dakikaydı. Demek ki bu da bir saat sürdü. on beş sıfır sıfırda bitti. Geldik beşinci programa. on beş sıfır sıfırda başladı. beşinci program altmış dakika. Gördüğünüz üzere ben hep on beş dakikayı kendime örnek alıyorum. on beş dakika, on beş derece altmış dakikaydı. altmış derece ise bunun dört katı olduğundan dakika olarak da dört katı olacak. altmışın dört katı iki yüz kırk dakika. iki yüz kırk dakikada dört saate eşit, tam dört saat sürmüş. on dokuz sıfır sıfırda bitmiş. altıncı programa geldik. on dokuz sıfır sıfırda başlamış. altıncı programın derecesi on beş derece. Yani altmış dakika sürmüş arkadaşlar. altmış dakika sürdüyse yirmi sıfır sıfırda bitmiştir. Ve bizim cevabımız on dokuz sıfır sıfır ile yirmi sıfır sıfır arası olacaktı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere aslında ben tek tek bütün dereceleri bulmaya kalkışırsam çok uzayacaktı soru. Bak bir tanesi için bu kadar uğraştım ki ben işlemleri çok azalttım. bin dört yüz kırk on ikiye böldüm, yüz yirmi dedim direkt mesela kafadan. Ama sizin belki öyle bir şey yapma şansınız olmayacak. Tek tek altı tanesini de yapmaya çalıştığınızda çok uzayacak. Ama bakın otuz derece yüz yirmi dakikayı bulduktan sonra hemen şunu demeniz lazım. on beş dakika altmış derece yarısı olduğu için direkt dakikaya da yarısını aldım. altmış dakika. on beş derece altmış dakika ise kırk beş dakika, kırk beş derece üç katı olduğu için dakika da üç katı olacak, yüz seksen dakika. Böyle bir kısa yola başvurdum. Siz de sorularda daire grafiklerinde birbirinin katı olduğunda bunu kullanabilirsiniz. Ya da birbirine eşit olduğunda bakın on beş derece altmış dakikaydı, on beş derece altmış dakika dedim. Direkt hiç hesaplama yapmadım. Bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sorumuz bu kadardı. Bu videomuz burada sona erdi. Üçüncü ünite videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.